Selin istersen atla bisiklete, okula öyle gidelim çok yorulduysan.
Yok ya yok, yürüsek daha iyi olur.
He? O Selin değil mi? Efekan'la beraber okula gidiyorlar. Selin, Selin ne haber?
Aa Berkecan iyiyim, senden ne haber?
Ha Selin, atla hadi arabaya, seni okula bırakayım.
Sen git Berkecan, biz seninle beraber geliyoruz.
Yok yok, dur dur gitme, ben seninle geleyim en iyisi, çok yoruldum zaten yürümekten.
Ama Selin yorulduysan bisikletle gidelim dedim sana.
Ya arabayla gideceğim ben Efekan ya, sana ne?
Efekan hadi görüşürüz.
Hı, aa, ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Gördün mü Selin, onu yere nasıl düşürdüm?
<laughs> Çok komiksin Berkecan, araban da çok güzelmiş bu arada.
Vay be şuna bak. Selin'in de parası var diye onunla gitti. Benimle de alay ettiler.
Hadi ya, Berkecan nerede kaldı?
Gelsin de gidelim ya, hiç derse giresim yok.
Ha bizimkiler de buradaymış. Selam arkadaşlar.
Aha işte Berkecan da geldi.
Of of, bir de Baldi'nin dersi var. Bugün hiç çekilmez ya.
Beyler beyler gelene bakın. Efekan o bisiklet ne lan, hurdadan mı aldın?
Ya size ne be, size ne be, Allah Allah. Neyse şu bisikleti bağlayayım hemen.
Efekan boşuna kitleme bisikletini, o bisikleti kimse çalmaz.
Efekan okula hırsız gelecek de senin bisikletini mi çalacak oğlum bizim bu arabalarımız dururken?
Şuna bak şuna, hala bağlıyor.
Hı, şurayı da şöyle yaptık mı tamamdır herhalde.
Heh, bağladın mı Efekan bisikletini? <laughs>
Efekan Efekan iyice bağlasaydın çalınmasın. <laughs>
Arkadaşlar ne var bunda ya? Bisikletim çalınmasın diye kilitledim.
Oğlum o hurda bisikleti kim çalacak oğlum?
Merak etme, bisikletin çalınırsa ben sana yenisini alırım.
Ya size ne oluyor ya? Benim bisikletim. Sizden bir şey isteyen oldu mu?
Efekan'a bakın, hem fakir hem atarlı.
Hadi in arkadaşlar gidelim ya.
Efekan okuldan kaçacağız, bizimle gelmek ister misin?
Yok istemem, ben derse gireceğim.
Zaten istesen de o bisikletle biraz zor gelirdin. <laughs>
<laughs> Efekan Efekan ameliyat ne zaman?
Hı, ne ameliyatı ya? Hasta değilim ki ben.
Üzerindeki kıyafetleri çıkartma ameliyatı. Çürüyecek oğlum üzerinde, her gün aynı şeyleri giyiyor.
Çok komik.
Ya yeter artık be. Ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Vay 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 beyler, bakın bakın birileri kızmış bize.
Beyler hadi biraz eğlenelim o zaman. Efekan çantan çok güzelmiş, ver bakalım markası ne?
Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Bırak çantamı, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Ver çantamı.
Berkecan tut kanka. <laughs>
Ya bu yaptığınız hiç komik değil ya. Hiç komik değil. Ver şu çantayı ver.
Gel gel çantam burada, gel gel. <laughs> Tut tut.
Ya bak siz artık çok oldunuz. Bak ver şu çantayı, kötü olacak yoksa. Berkecan ver şu çantayı diyorum sana, ver şu çantayı.
Gel al Efekan, çantam burada. <laughs> Şuna bakın, alamıyor.
Ya versene şu çantayı, versene, ben size öğretmene şikayet edeceğim. Bak ver şu çantayı diyorum sana.
Arkadaşlar hadi yeter bu kadar, gidelim ya. Evet verin çantasını.
Berkecan bak beni sinirlendirme, kötü olacak.
Allah Allah, beni tehdit mi ediyorsun sen? Vermiyorum, gel al hadi.
Bakın kavga etmek istemiyorum. Beni sinirlendirmeyin. Ver şu çantayı diyorum sana, ver şu çantayı.
Birileri kızmış bakın, ha ne oluyor?
Sana çantamı ver dedim.
Efekan 3'e kadar sayacağım, o elini indir.
Sen de çantamı ver o zaman.
Berkecan girişelim mi şuna?
Efekan dur yapma.
Efekan 1, 2 ve 3.
Sayı sayacağına çantamı ver.
Sen kaşındın. Çantanı mı istiyorsun? Al çantan burada.
Aa
Sen kimsin benim boğazımı sıkıyorsun ezik? Al çantanı çöpten alırsın. Al işte çantan burada, çöpten alırsın. Zaten çöp gibi bir şey.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. Bekle sen. Bekleyin siz. Sizden intikamımı alacağım.
Yeter ya, canım sıkıldı bu ezikten, atlayın hadi gidelim.
Berkecan da bir tık abarttı ya. Şuna bak, Efekan'ı ağlattı.
Hadi ya gidelim o zaman.
Selin atla hadi arabaya gidiyoruz. Beyler hadi in, takip edin beni, bizim mekana geçeceğiz, gelin.
Şunlara bak. Hepsi zengin. Arabası var, motoru var. Benimle alay ettiler. Şimdi de gidiyorlar. Ne yapıp edip onlardan intikamımı alacağım. Arkadaşlar bana destek olmak için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İleride ben de çok zengin olacağım. Hepsine intikamımı alacağım. Bana destek olmanız için her like 1 lira olsun o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım görelim sizi.
Hadi beyler hadi çıkın artık şu okuldan, gelin mekana geçeceğiz daha. <laughs> Çok eğleneceğiz bugün çok.
Ben de derse gireyim bari. Şuradan da çantamı alayım şöyle. Pislik herif. Çantamı çöpe atmış. Şuna bak leş gibi olmuş. Başka çantam da yok. Şuna bak bu da bir leş gibi olmuş. Şunu biraz temizlemem lazım.
Hı? Efekan niye ağlıyor?
Şu çantanın haline bak ya.
Efekan, Efekan iyi misin?
Hüsamettin amca değilim, iyi değilim.
Merak etme Efekan. Her şeyi gördüm. Sana yardımcı olacağım. Üzülme sakın, üzülme.
Hüsamettin amca benimle alay ettiler. Nasıl üzülmeyeyim?
Tamam tamam. Şimdi de sen onlarla alay edersin işte. Hazır mısın? İşte başlıyoruz.
Hüsamettin amca.
İşte oldu. Bunlar sana yeter mi?
Sana çok teşekkür ederim Hüsamettin amca. Bunlar onlardan intikam almam için yeter de artar bile. Şuraya bakın, bir sürü param, arabam, her şeyim var artık.
O zaman ne duruyorsun? Hadi koş git yanlarına.
Çok teşekkür ederim Hüsamettin amca, çok teşekkür ederim. O zaman ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum o zaman. Başka bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz Hüsamettin amca, görüşürüz. Bana çok büyük bir iyilik yaptın.
Kimse benim yeğenimle alay edemez. Hadi Efekan göreyim seni. Görüşürüz.
İşte şimdi başlıyoruz. Bekle bakalım Berkecan. Her şey tersine döndü artık. Milyoner Efekan geliyor.
Hadi arkadaşlar başlayın.
Hazır mısın Berkecan? 10.000 dolarına yarışıyoruz.
Hazırım Hüseyin, hadi başlayalım.
O zaman 3, 2, 1 başlayın. Berkecan kesin alır. Onun arabası çok güçlü.
Babası dünyadaki en zengin insanlardan biri. Bir zahmet alsın.
Hüseyin koçum hazırla 10.000 dolara, 10.000 doların artık benim, işte bu kadar.
Yine kaybettim ya, yine kaybettim. Berkecan senin bu arabanı kimse geçemez, kimse.
Tabi koçum tabi, ne zannettin sen? <laughs>
Aha Berkecan kazanmış bile. Helal sana Berkecan, helal olsun.
Oho, karşıma çıkacak kimse yok. Herkesi yeniyorum, sıkıldım artık. Neyse Hüseyin hadi ver paramı ver.
Al kanka al, tebrik ederim, sen kazandın, bu para senin.
Sağ ol kardeşim, ah be Hüseyin sen beni ne zaman yeneceksin?
Berkecan'a bak, arabası çok güçlü. Yenemediği kimse yok.
Oho beyler artık canım sıkılmaya başladı. Hep sizi yeniyorum, hep sizi yeniyorum.
Ha? O gelen de kim?
Beyler şu gelene bakın.
Vay, Lamborghini değil mi o?
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Yarışa var mısınız?
Ha? Bu Efekan değil mi? Efekan, sen bu arabayı nereden buldun?
Boşver nereden buldum, yarışa var mısın?
Alırım altındaki arabayı ama.
Tamam kabul, arabasına. Hadi başlayalım.
Hüseyin koçum, arabanı çek. Efekan'la arabasına yarışacağız. Çek bakalım, gel şöyle sen gel.
İşte şimdi intikam vakti. Seni öyle bir yeneceğim ki seni herkese rezil edeceğim, herkese.
Bu Efekan bu arabayı nereden bulmuş ya?
Ay, arabası gerçekten çok güzel.
Sus kız, bakma arabaya, benim motorum daha güzel.
Hazır mısın koçum? Arabana veda et.
O kadar kolay değil beni yenmek. Sen daha beni tanıyamamışsın Efekan.
Efekan kesin Berkecan'ı yener kesin. Şu arabaya bak, bu neymiş böyle?
İki taraf da hazır mı? Başlatayım mı?
Ben hazırım her zaman.
Sen görürsün Efekan, arabanı elinden alacağım.
İşte şimdi intikam vakti Berkecan.
Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve başlayın.
Gel bakalım buraya Efekan, gel.
Vay, ikisi de çok hızlı kalktı.
Berkecan, seni her türlü yeneceğim için biraz eğlenelim diyorum. O yüzden ben ters gideceğim. Biraz rekabet olsun ya.
Ha, Efekan'a bakın, ters döndü.
Berkecan'la bildiğin alay ediyor bu.
Vay be, Berkecan'ı rezil edecek.
Heh, ulan senin ben şimdi, sen kendini ne zannediyorsun ben, şuna bak ters gidiyor.
Berkecan hadi koçum biraz hızlan ya. Canım sıkılıyor bak. Düz gitseydim şu an çoktan yarışı bitirmiştim.
Sana benimle alay etmenin bedelini ödeteceğim. Kazanacağım bu yarışı, kazanacağım.
Hadi Berkecan ha gayret, kazanacaksın Berkecan hadi. <laughs> Şuna bak şuna.
Hayır hayır, bu yarışı kaybedersem rezil olurum.
Aa, sesler geliyor, işte geliyorlar ha. Efekan hala ters gidiyor.
Oho Berkecan, çok sıkıldım ben ya. Neyse bitti yarış.
Hayır hayır, kabul etmiyorum. Geri geri giderek beni yendi. Hayır, sayılmaz bu.
Bravo Efekan, bravo. Efekan kazandı, Efekan kazandı.
Helal olsun Efekan, helal olsun.
Ben hayatımda bu kadar iyi araba kullanan birini görmedim.
Yuh be sana Berkecan. Efekan geri geri gitti, yine de kazandı.
Berkecan, Berkecan koçum anahtarları getir bakalım.
Ne diyorsun sen be, ne diyorsun? Selin yürü gidiyoruz, Selin atla arabaya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya? Arabasını yarışmadınız mı? Anahtarları versene Efekan'a.
Hayır vermeyeceğim, hile yaptı o.
Sen de benim 10.000 dolarımı aldın, o zaman onu geri ver Berkecan.
Evet Berkecan, mızıkçılık yapma bence de.
Hadi koçum hadi, ağlama karşımda, ver şu anahtarları.
Efekan bak sen çok oluyorsun.
Allah Allah, ne yapacaksın, dövecek misin, gel. Şimdi anahtarları ver bana, sonra da buradan defol.
Al lan arabanı al. İstemiyorum, bende zaten çok para var. Yenisini alırım kendime ama şunu biraz kırayım. Al, arabayı mı istiyorsun? Al sana araba, al sana araba.
Yok ya, zaten seni rezil ettim, dövmeyecektim de sen bunu hak ettin. Gel lan buraya, al sana, al sana.
Mızıkçı Berkecan, Efekan arkandayız, kır kafasını şunun, kır.
Berkecan'ı da zaten hiç sevmiyordum.
Ay Efekan'a bakın nasıl dövüyor.
Ne olmuş bu Efekan'a ya? Eski Efekan gitmiş, yerine kim gelmiş?
Hem seni rezil ettim, üstüne seni dövüyorum. Seni uyarmıştım. Sabah bana yaptıklarının bedelini ödüyorsun. Al sana.
Ah tamam vurma, özür dilerim. Dur Efekan dur, vurma, özür dilerim.
Efekan dur dur yapma Efekan, tamam yeter.
Beyler yürüyün ayıralım. Efekan elinde kalacak yoksa bu Berkecan. Efekan, Efekan kanka dur yapma yeter Efekan yapma.
Al sana.
Al sana, al sana. İşte bu kadar, al sana.
Ah, ne duruyorsunuz, kurtarsanıza beni, kurtarın.
Ne kurtaracağız lan, bana ne?
Senin yüzünden biz de Efekan'dan dayak mı yiyelim?
Efekan kanka, sabah olanlar için özür dileriz senden.
Evet Efekan, bu Berkecan yüzünden biraz abarttık.
Biz de özür dileriz Efekan.
Sizlerle de hesaplaşacaktım ama madem özür diliyorsunuz tamam, affettim hepinizi.
Ah, görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz.
Mesela Berkecan'ı affetmedim ama neden? Çünkü hala görüşeceğiz diyor bana.
Ne görüşeceksin sen Efekan'la, ne görüşeceksin? İğrenç araban var senin, sus.
Bak sus, bak seni çok kötü yaparım Berkecan, bak çok kötü yaparım seni.
Arkadaşlar hadi yine okula gidelim o zaman ya.
İşte bu kadar. Teşekkür ederim sana Hüsamettin amca. Teşekkür ederim. İntikamımı aldım.
Ah, başım, ambulans çağırın.
Arkadaşlar bana destek olan herkese yorumlarda kalp atacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Benim en sevdiğim arkadaşım artık Efekan, ona göndereceğim.
Evet ben de.
Evet ya, ben de göndereceğim Efekan'a.
Şunlara bak şunlara. Sabah ne yapıyorlardı bana, şimdi ne yapıyorlar? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.